Hayat sıkmaya başladı artık. Gidiyorum sensizken sensizliğe. Bir masal gibiydi sen ve dünya. Bir varmış, bir yokmuş diye başlayan ve sona doğru yaklaşılan. Ölümden korkmuyorum artık. Korkularımı sende bıraktım. Ölmekten korkmuyorum artık. Ben ölümü ilk seninle tattım. İlk gördüğümde gözlerini, dünya sanki cennet oldu bana. Kalbini tanıdığımda düşlerim yoluma çıktı her sokakta. Seninle tanışmam bir anlıktı. Kaybetmem de bir anlık oldu. Ölümden korkmuyorum artık. Ölmekten korkuyorum. Ben ölümü ilk gözlerinde tattım. Kaybetmekten korkmuyorum artık. Ben hayatımı sayende kaybetmeye kalktım. Ne gurur, ne derman kaldı dizlerimde. Uğrunda yıllarımı harcadım. Anlatmaya çalıştım aşkımı. Ya ben anlatmayı başaramadım, ya sen anlamamayı başardın. Ölümden korkmuyorum artık. Son satırlarımı yazıyorum. Sensiz hayatın. Ölümden korkmuyorum artık. Ben uğruna canımı adadım. Sevdiğim, gözlerin hiç geceleri ağlamaktan ağrıdı mı senin? Hiç elin kolunun bağlı olduğu oldu mu? Sen, sen dünyanın en kalpsiz insanını sevdin mi hiç? Uğrunda ölmeyi düşündün mü? Bu dünyanın yalan olduğunu geç olsa da anladın mı sen? Ölümden korkmuyorum artık. Alıştım ben her gün ölmeye. Ölümden korkmuyorum işte. Benim ruhum zaten hiç bedenimde değil ki. Senin hep o gözlerini izlemekten. Ölümden korkmuyorum artık. Yaklaşıyorum her geçen dakika bu dünyadan göçüp gitmeye. Ölümden korkmuyorum artık. Korkuyorum dünyada sana bir şey olmasından. Korkuyorum canının acımasından. Ölümden korkmuyorum artık. Son satırları yazıyorum. Korkmadığım ölüme yaklaşırken.